Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımız yazmış ki ne yazmıştı ya? Ha. Brookhaven'da ev soydum videosunun devamı lütfen gelsin yazmış. Ben de onu kıramadım tabii ki de. Hemen o zaman evleri soymaya başlayalım arkadaşlar. Hemen o zaman başlayalım arkadaşlar. Bakalım bakalım. Yine server boş. Tam ben geldiğimde mi serverlar? Konuşamıyorum. Serverlar boş oluyor bilmiyorum. Ne? Tam eve girdiğimizde evi kapatmak nedir ya? Nedir? Şu evin kasası yok arkadaşlar. Onun için o eve gitmedim. Bak şu yandaki eve gidelim. Yok. Daha eşyalarımızı almadık. Poşet neredeydi poşet? Poşet bu muydu? Ay bu ne ya? Bu ne? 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 Arkadaşlar sürekli evleri kapatıyorlar. Bu arada bugün evini nimetlerle süsleyeceğiz diyecektim de nimet ya. Olmaz. Hemen bakalım. Bak şu üstteki eve gidebiliriz. İşte bu evi. Bu evi de kapatmazsın artık kardeş. Hadi gir artık, gir gir. Buradan girilmiyor arkadaşlar. Kapıdan girmeyi. Kapı da zaten garajda. Ben ne diyorsam. Şuradan çıkmayı deneyelim. Çıkılmıyormuş. <laughs> Deniyoruz. Ah, şıp diye girdim arkadaşlar. Şimdi alalım bunu. İnşallah sahibini görmeyiz. Kapıyı kilitlemiş. Mükemmel. Girdim arkadaşlar sonunda. Bu evin garajı nerede? Ay garaj diyorum ya. Kasası nerede acaba? Bak şu giyme yerinde olabilir. Değilmiş. O zaman arkadaşlar bakalım bakalım başka hangi odalar var. Burada da değil. Buradadır bence. Evet, kasa burada arkadaşlar. Düğme gelsin. Parayı aldığımız al yani şeyini kasasını patlattığımız an ona bildirim geliyor. Yani arkadaşlar onun için hemen çabukça çıkmamız lazım.
Çık. Şimdi şuradan da çıkacağız. Hatta buradan çıkmamıza gerek yok. Bak şu alttaki eve ışınlanabiliriz. Otellerde arkadaşlar kasa var mı? Yoktu ya. Aynen. <gasps> Ne? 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 Hemen bu evi soyacağım arkadaşlar. Dım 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 dım. Giriyoruz. Girmiyor. Girdi. Bu evin kasası zaten önceki videodan biliyoruzdur arkadaşlar. Şurada. Parayı açmış garajı ama parayı almamışlar. Mükemmel. Şuradan biraz daha para alak. Para bolmuş. Tamam. Çıkıyoruz. Evin sahibi ben miyim ki? Ben de parayı aldığımızda şey gözükmüyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Hayır, hayır, hayır. Ama zaten banlasa da bir anlama gelmez. Çünkü evi soyduk bile. Çıkalım. Başka bir eve joinlenelim. O pembe eve gidelim mi arkadaşlar? Görürsek gideriz. <laughs> Soyduğumuz ev duruyor da. Aa. Nerede? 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 Nerede o ev? Arkadaşlar o evi kapatmış galiba. Niye server boş? Bir şeyler oldu. <laughs> Bir şeyler oldu arkadaşlar. İkisi aynı anda nasıl alıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe. <laughs> Bunu aldık. Bir de şunu alacağız. Parayı almaya gerek yok. Aynen. Hemen o zaman arkadaşlar ev soymaya gelelim. Parayı almaya gerek yok derken parayı almışım. Nasıl bir değişik olay. Evet, hadi. Ne olur artık güzel bir ev açsınlar ya. Aa, şu yandaki eve gidelim. Burada ev yokmuş ki. Bu evin, yani buranın kasası var mı? Şu an çok merak ediyorum. Hemen bakalım. Bu arada arkadaşlar Brookhaven'da gizli bir yerlere bakmamı istiyorsanız da yazın. Burada bir gizli yer vardı. Gir içine.
Girdim arkadaşlar. Hemen onu da size göstermek istiyorum. Neredeydi? Şurada bir fotoğraf vardı aynen. Demek ki burada bir ölü varmış. Şöyle bir altıma bakayım da yani garanti olsun. Böyle arkadaşlar. Şimdi başka bir eve ışınlanalım. Server boş. Arkadaşlar ben yine de bir bakasım geldi ya şu otellere. Önce şuna bakarız, sonra da maviye bakarız. Otellerin kapısına girilmiyor mu arkadaşlar? Sadece söylemek istedim de. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Gir artık ya, gir. Yok arkadaşlar girilmiyor. Şuraya bakayım bir. Bu arada arkadaşlar güncelleme ile kapılara biraz daha şey yaptılar. Yani biraz daha kalınlaştırdılar. Onun için biraz girmek zor oluyor kapılardan. Ben garajdan giriyorum yani. Zaten anlamışsınızdır. Burada bir kapı var. Belki buradadır. Niye açılmıyor? Banyoymuş ya. Gire gire banyoya mı girdik biz? Ne yaptık ya? Çık çık. Direkt. Otellerde gördüğünüz gibi arkadaşlar kasa yok. Geri çıkmak istiyorum ben. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım yeni serverlar gelmiş mi yani? Yeni şeyler gelmiş mi? Yeni ev almışlar mı? Şu evi ben alacağım kardeş. Bu ev Robux'lu değil arkadaşlar. Üst kat Robux'lu. Evet arkadaşlar inşallah ben onların evini soyayım derken benim evimi soymazlar. Olaylar olaylar. Arkadaşlar geri çıktığı için maalesef ki böyle siyah bir şeyler oluyor. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Dolmasına evet. Aa, ilkten girdin ya, ne diyeyim ya, ne diyeyim sana, ne diyeyim. Seni bir baklayayım da sen gör. Gel buraya. Nerede bu?
Çıktı mı? Çıktı galiba. Aynen çıktı. Buradan gittiğine göre çıktı. Bir şey diyeceğim. Kendi kapımı neden açamıyorum ben? Şu an kilitli değil ev. Benim telefon neler verirken. Neyse arkadaşlar, hemen kapımızı kilitleyelim o zaman. Sonra da işimize bakalım. Ay, şimdi başka evlere bakamıyoruz. Kendimiz ev aldık ya. Üzgünüm arkadaşlar. Bu videoda da bu kadar ev soyduk. Yani çok az. 2 veya 1 tane ev soyduk. Evet arkadaşlar, diğerki videoya kadar sağlık ve huzurla kalın. 10 dakika olmuş. Bay bay.